Bazı aşklar vardır, kavuşamaz ama türkü olur. Yıllarca dilden dile dolaşır. Abdurrahim Karakoç'un yüreğine düşen Mihriban işte böyle bir yaradır. Bir köyde başlayan sessiz bir sevdadır bu. Ne mektuplar açar kapıyı ne dualar. Zaman geçer, yollar ayrılır. Ama o isim kalır, Mihriban. Şair yıllar sonra dizelerinde haykırır. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor Mihriban. Bu sözler yalnızca bir kavuşamamanın değil, bir ömür boyu içte yanıp sönen sessiz bir yangının ifadesidir. Lambada titreyen alevin üşümesi gibi sıcaklığını verir ama kendi de üşür. Mihriban yalnızca bir kadın adı değil, insanın kalbinde taşıdığı bir ömür unutamadığı o en derin sızıdır.
Sarı saçlarına deli gönlümü.